Bugün büyük, orta ve küçük porsiyonlarla herkesin en sevdiği challenge Multi Do Food kanalımızda eğlenceli ve çok ilginç olacak. Hadi bakalım.
Çok az noodle'ım var.
Ben biraz daha şanslıyım. Ben aslında en şanslısıyım. Kocaman bir kova huba bubam var.
En küçük porsiyonum var. Bu yüzden önce başlayacağım. Monica, tokana ihtiyacım var. Çin çubukları yerine kullanabilirim. Hadi bakalım. Ne kadar havalı erişteler. Daha önce hiç sakız tadında erişte yemedim. Ondan baloncuk şişirmesi bile mümkün. Harika. Monica, denemek ister misin?
Çek şu pisliği benden. Benim kendi eriştelerim var. Ve onu çatalla yiyeceğim. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ay, yardım edin. Çatal sıkıştı. Lütfen kurtarın.
Hadi. Hadi oluyor.
Quentin, sadece sakızı kesmeniz gerekiyor.
Ups.
Ay.
Bu neydi?
Ben sadece Monica'ya yardım ettim. Pekala, benim de noodle yemenin zamanı geldi. Aa, çok lezzetli.
Bu ne hız ama?
Hazır mısınız? Şimdi hayatınızın en büyük baloncuğunu şişireceğim. Dikkat.
Vay canına, gerçekten büyük. Ondan saklanacak bir yere ihtiyacımız var.
Ay, patlayış oldu. Daha önce hiç bu kadar küçük bir cips görmedim.
Çok fazla acı cips yemek istemem.
Çok mu? Ben de ne kadar olduğunu görmedim. Şanslısın.
Lily, önce sen ye.
Kolay. Okay. Çok fazla acı çekmem gerekmeyecek. Sadece bir tane cipsim var. Deneyelim. Hayır, çok acı.
Ay şimdi tüm dilim yanıyor. Sanki ateş püskürten bir ejderhayım. Ay neden gülüyorsunuz? Ay baksanıza bunlara. Aynı cipslerden daha fazlası sizi bekliyor. Bense bitirdim.
Ne var yani? Bence onların bir sorunu yok. Açtım. Aa, ateş bitti.
Okay.
Tamamdır, yiyebilirim.
Quentin, iyi misin? Sana biraz su getireyim mi?
Hey, her şey yolunda, teşekkürler. Hiç acımıyor. Aa, her şey yolunda. Her şey okey.
Okey mi dedin?
Aa, bu sertti. Hiç de komik değil. Monica, senin de cips yemenin zamanın geldi. Hadi hadi.
Umarım yanmam. Aa, paketi açamıyorum millet.
Özellikle senin için büyük makaslarım var.
Quentin, sen nasıl da kibarsın. Of, bakmaya korkuyorum.
Kafayı yersin. Hiç bu kadar büyük cips görmedim.
Seni kıskanmıyoruz Monica. Ben de kendimi kıskanmıyorum. Ha, korkunç. Henüz denemedim ama o beni zaten yaktı. Bunu yemeyeceğim.
Monica, yapamazsın. Onu yemelisin. Aa, bana
Bol şans dileyin. Nasıl da kötüyüm. Yanıyorum. Aa!
korkunç. Her şeyi yakacak. Onu izole etmeliyiz. İşte böyle. Artık iyi olacağız. Evet. Yani Monica'nın orada zar zor dayanması çok iyi değil.
Korkunç. Ha, sonunda temiz hava geldi.
Bu tipe baksana.
Aynen.
Monica, bak ne kadar büyük bir burgerim var.
Bu hiç komik değil. Belki benim burgerim en küçüğüdür ama eminim ki en lezzetli olanıdır. Ah, gerçekten inanılmaz derecede lezzetli. Daha fazlasını isterdim ama artık yok maalesef. Doyamadım ve çok sinirliyim.
Tamam. Emma, başla.
Tamam. Artık ben yiyeceğim. Çatala ihtiyacım yok. Yeterince elim var.
Aptal peynir. Tişörtümü onun yüzünden kirlettim.
Evet Emma, dikkatli olmalısın. Pekala. Sonunda ben de burgeri yiyebilirim. Ben de tam da acıkmıştım ama çok büyük. Nasıl yiyeceğim? Hangi taraftan başlayacağım? Tamam, bir şeyler bulmam gerekiyor.
Sana yardım edeceğiz. Bunun için sadece bir testereye ihtiyacımız var.
Oo kızlar, çok teşekkürler. Şimdi bu burgeri kolaylıkla halledebilirim. Harika. Şimdi kolayca yiyebilirim. Bundan daha güzel bir şey yemedim ben.
Sanırım sana yardım etti Quentin. Şimdi bizimle paylaşabilirsin.
Daha neler? Kendim de halledebilirim. Vay! Tutun beni, düşüyorum.
İşte bu açgözlülüğün sonu böyle çak.
Şekerler lezzetli ama çok az.
Bende daha fazlası var. Bugün doyacağımı hissediyorum. Lily, sana tamamen katılıyorum. Beni de bekleyen bir sürü çikolatalı top var. İşte bunu anlıyorum, şans. Quentin'in kovası çok acınası görünüyor.
Tamam. Şekerler hala lezzetli ve tadını çıkaracağım. Ama neden bu kadar az? Şimdiden bitti. Ha, bir fikrim var. Neden onları pipetle yemiyorum? Belki daha güzel olur. Aa, kahretsin. Bu şekilde daha da çabuk bittiler.
Ama benim şekerlerim henüz bitmedi. Ah, lezzetli. Duramıyorum resmen. Hepsini aynı anda yemek istiyorum. Bana takılmayın. Sadece çok lezzetli. Bence çok özensiz. Sana ne? Nasıl istersem öyle de yerim. Monica, şimdi senin sıran.
Sonunda.
Ay, çok lezzetli. Tuhaf. İçinde ne var?
Vay canına. Hiç bu kadar büyük şeker gördünüz mü? Çok şanslı olduğumu sanıyordum ama daha da şanslıyım. Bu şekeri nasıl yiyebilirim ama? Tabii ya, bir testere beni kurtaracak. Hadi. Neredeyse ulaştım. Vay canına. İçinde ne olduğuna baksanıza.
Oha, herkese yetecek kadar şeker var.
Hayır, ağzını kapat. Bunlar benim şekerlerim. Nasıl ya? Nasıl bakmayalım? Ya bizimle paylaşmak? Son kez diyorum. Şekerler benim. Ay çok lezzetli. Devam edelim. Tamamdır. Diğeri. Ah, yardım edin. Bana yapıştı. Ah!
İşte bu açgözlülüğün sonu.
Multi Do Food kanalımıza abone olun. O zaman kesinlikle en ilginç ve komik videoları kaçırmayacaksın.